Sarita'nın yaşadığı hayatın ölümden ne farkı var ki?
Divya.
Ne kocası var, ne kocasının sevgisi var, ne bir hayatı, ne bir ailesi var. Bu dünyada hiçbir şey yok. Benim üzerime yemin et. Söyle, Sarita'nın hakkını alması gerekmiyor mu? <laughs> Beni affet Raj. Lütfen beni affet.
Sen yatakta uyu. Ben burada uyurum.
Ama yerde yatınca belin ağrımıyor mu senin? Ben burada iyiyim.
Hayır, önemli değil. Yatağa geç hadi.
Peki sen?
मेरे दिल खुशी से झूमे गाए रातें, पल पल मुझे डुबाए।
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.